Merhabalar sevgili dostlar, ben Hayat Kime Güzel kanalından Güvenç Cengiz. Bana motosikletini anlat video serimizin 5. bölümündeyiz. Bu bölüm bizim için biraz özel bir bölüm olacak çünkü iki tane konuğumuz var. Çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var. Bir de motosikletleri var. Motosikletler de motosiklet dünyasının en sevilen motosikletleri. <laughs> Dolayısıyla güzel bir bölüm olacak. Cesim BUBER ve Erhan KAPICI arkadaşımız X-Max motosikletleriyle konuk oldular bize. Öncelikle davetimizi kabul ettikleri için kendilerine teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Güvenç Bey. Çok sağ olun.
Ve ortam çok güzel bir ortam. Şu anda Sakarya'nın Hendek ilçesinin Selman Dede mesire alanındayız. Evet. Bu arkamızdaki heykelleri merak ediyorsunuz. Bunlar kim diye. <laughs> Bunlar bizim ilçemizin en önemli simalarından, baş pehlivanlarından. Geleneksel sporumuz yağlı güreşin baş pehlivanlarından. Süleyman Aykırı ve Ahmet Kavakçı baş pehlivanlarımızın heykellerinin önündeyiz. Kendilerine başarıları için teşekkür ediyoruz ve ilimizi ilçemizde tanıdıkları için teşekkür ediyoruz. Her sene burada güreşler oluyor. Biz de izleyici olarak katılıyoruz. Gayet de zevkli geçiyor. Emeği geçen herkese bu konuda da teşekkür ederiz. Şimdi biz motosiklet programıyız. Dolayısıyla motosikletçilerimize ve motosikletlere yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Dediğim gibi benim için çok güzel bir program olacak. Çünkü X-Max'leri ben de tanımak istiyorum. Motor camiasının en sevilen ve en tutulan motorları özellikle Yamaha. Yalnız motosikletlere geçmeden önce ben biraz motosikletçilerle ilgili de biraz bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Her bölümümüzde şunu soruyorum. Motosiklete nasıl başladın diye bir sorum oluyor illaki. Evet. Şimdi bu soruya söz büyüğün diyoruz Erhan'cığım. Cesim abiden başlayacağız. Cesim abiye diyoruz ki Cesim abi neden motosiklet? Nereden başladı? İlk motosikletin neydi? Biraz bahsedersen bize.
Ya şimdi ben iki tekerlekli aletlere bisikletle başladım.
Oo, çok iyi.
6-7 yaşında bisiklete başladım.
Burada bisiklete hala devam ediyorsun.
Bisiklete halen devam ediyorum.
Profesyonel olarak.
Profesyonelim. Yarışlara da katılıyorum.
Çok güzel.
İzmir, Antalya, İstanbul gidiyoruz yarışlara.
Hı hı.
Bunun yanında tabii ki motor aşkı hiçbir zaman ölmedi, ölmüyor.
Bambaşka bir şey.
Yaş 53'e geldi.
Ne güzel.
Halen motora biniyorum severek. Hiç ölene kadar da vazgeçeceğimi zannetmiyorum.
İlk motor neydi Cesim abi?
İlk motorum işim gereği gençliğimizde Jawa Mezler vardı. Bunlar benim için fazla profesyonel değildi. Profesyonel olarak işim gereği ilk BMW'lerle başladım.
BMW'lerle hangi modeliydi hatırlıyorsundur illaki BMW'nin.
Ya 97-98'lerde 1200-1300 olması lazım. Yani işim gereği onlarla başladım motora.
Oo, evet evet evet.
Daha sonra bir ara verdim. Sonra kendi şahsıma
Kendi şahsına gibi motorun neydi?
Kanuni Hussar 125 diye bir scooter vardı.
Aa, evet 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 biliyorum onları.
Onunla başladım. Sonra yine ara verdik. İş gereği, şehir değişikliği derken Ama içimizde bu aşk sönmüyor.
Devam ediyor gene, sönmüyor.
Devam ediyor. Bir bisiklete devam ediyoruz ama her zaman böyle bir X-Max'im olmasını istedim yani.
Motosiklette istemiştin. Söylüyordum ben zaten, hatırlıyorum.
Yani X-Max'im olmasını istedim. Malum maddi şartlardan dolayı biz tabii
Dolayısıyla zorlandık ettik ama gene X-Max aldık diyorsun bir şey. Ama bir Tracer 9 macerası var.
Razer 9 büyük, büyük bir macera.
Onu anlatacağız. <laughs> O büyük bir macera.
Şimdi bisikletle devam ediyordum zaten.
Hı.
Profesyonel yarışçıyım, yarışlara da katılıyorum.
Çok güzel.
Şu an halen devam ediyorum. Lisanslı sporcuyum. Tabii hem sağlığım için de tabii.
Sağlık için de tavsiye ediyoruz. Tavsiye ediyoruz.
Ben tansiyon ve şeker hastasıyım.
Geçmiş olsun abi.
Ben bu hastalığı yenmedim de erteliyorum yani.
Acil şifalar. Kontrol altına bisikletle alıyorum diyorsun.
Kontrol altına bisiklet de aldım. Bunu açık açık söylüyorum.
Çok güzel. Bu önemli. Bisikleti tavsiye ediyoruz.
Bu önemli. Bisikleti tavsiye ediyorum. O bir kenara.
Evet.
Şimdi motora gelelim. Pandemide bir sıkıntı yaşadık tabii. Motosikletlerle, arabalarla ilgili.
Evet.
Pandemi biter bitmez ilk X-Max'imi aldım.
X-Max karşı ayrı bir şeyin var senin zaten.
Evet. Bunun ayrı bir şey var benim yani.
O ayrı bir sevgi var ona karşı.
Tüm skuterlar bir yana, bu bir yana. Bu skuterda bir numara. Ben başka tanımıyorum.
X-Max, Yamaha X-Max, özellikle bir de Tech Max olursa.
Evet. He, Tex-Mex olursa. Ben bunu neden tercih ediyorum? Bunun yol tutuşu gibisi yok abi. Bunun yol tutuşu çok güzel.
Evet, evet, evet. Uzun yolda da keyifli.
Evet. Diğer motosikletlere göre biraz sert falan diyorlar ama o sertliğinin sebebi bence viraj tutuşu, yol tutuşu.
Ha, o yolda avantaj olarak yansıyor değil mi?
Tabii ya, yolda avantaj olarak yansıyor.
Avantaj olarak yansıyor.
Yumuşak amortisörlü motosikletleri görüyoruz, duyuyoruz.
Evet.
İsim vermek de istemiyorum. Yolda virajda tarlaya uçtuğunu, bilmem yan yattığını hep duyuyoruz arkadaşlardan.
Ama yolda <laughs> Evet. Şimdi motosikletlerin detayına geçeceğiz.
Maalesef.
Bunu merakla bekliyoruz zaten. Bu programın önemi şu: motosikletle tecrübeleri olan insanlar o motosikletleri anlatıyorlar ki burada iki tane uzun yol tecrübesi yapmış olan arkadaşımız var. Dolayısıyla bu program o yüzden çok kıymetli. Yamaha X-Max'lerle gittiği yerleri anlatacaklar birazdan. Yaptığı yolları anlatacaklar. Onlardan almış olduğumuz feedbackler, onlardan almış olduğumuz geri beslemeler bizim için ve sizler için çok önemli olacak. O yüzden bu program önemli. Ona geçmeden önce Erhan kardeşimizin de motosikletle ilgili macerasını bir soralım. Neden motosiklet Erhan? Seni ne itti motosiklete?
Bizi motosiklete iten babamın sayesinde oldu diyeyim. 94 senesinden beri motosiklet kullanıyoruz.
Evet.
Evimizde 94 senesinden beri motosiklet var.
Siklet var bahçede illa ki.
Var 94 senesinden beri. İlkokul 4'te mobilet.
Neydi o motosiklet, merak ettim. <laughs> Çok güzel. 50 cc mobilet.
Evet 51 mi?
O zaman onlardı.
Ne yazıyordu işte yanında?
Bir ara 51 de galiba, 51 cc.
51 evet motosiklet.
Bisiklette geçiyordum ben onlara ama. <laughs> Mobilet.
<laughs> Bir cc bile, bir cc bile bizim için önemliydi ya.
Aynen aynen.
51 50 değil de 51'i çıktı falan diye vardı.
Tabii.
Evet.
Sonra devam etti böyle.
Mobiletle başladık. Ondan sonra Peugeot'ydu bilmem neydi. Öyle derken bugüne kadar motosikletsiz hiç kalmadım.
Çok iyi.
Evimizde hep bir motosiklet oldu. Arabalar geldi gitti geldi gitti.
O ayrı konu.
Motosikletsiz hiç kalmadı evin önü.
Hiçbir kalmadı diyorsun. İlk böyle profesyonel mi artık biraz daha viteslilere, böyle yüksek cc'lere geçtiğinde nasıl bir motosiklet edindin?
Evet o zamandan beri motosiklet aşkı var. Ya benim zaten en yüksek cc 250 cc olarak bu var.
250 cc bu var.
Başka sadece arkadaşlarımın motorunu kullandım.
Kullandığın oluyor.
Öyle kendi Kendime ait bir yüksek cc motosikletim olmadı şimdiye kadar.
Evet, Erhan kardeşimizin bizim ilçede bir tostçu dediğimiz bir yeri var. Aslında sadece tost da yok, bir sürü şey de var. Bizim motosikletçilerin karnı acıktığı zaman buluştuğu mekan orası. Erhan kardeşimizin bizim Adventure diye bir grubumuz var. Öyle bir şey olduğu zaman neredesin? Tostçu Erhan'ın oradayız. Adı Tostçu Erhan diye geçiyor.
Eyvallah.
Dolayısıyla bundan kendisi de memnun, biz de memnunuz.
Gurur duyuyorum.
Erhan kardeşimizden dolayısıyla gidiyoruz.
Hem sizden hem kendimden.
Şimdi artık yavaş yavaş motosikletlere dönecek olursak bir 2025 model motosiklet var solumuzda. Yamaha X MAX Tech Max diye geçiyor. Bu yeni kasa. En yeni kasası bu. Bundan sonrası yok şu anda. Sağ tarafımda benim arkamda olan Erhan kardeşimizin motosikleti. O da Yamaha X-Max'in gene Tech Max ama 2023 modeli bir alt kasası. Dolayısıyla bizim için güzel bir video içeriği oldu. Neden? Bir önceki kasası, bir sonraki kasasını beraber tek videoda Bana motosikletini anlat video serimizde bunları sizlerle paylaşmış olacağız.
Son kasası.
Güzel olacak. Cesim abiye şunları sormaya devam edelim. Ben kendim de biliyorum. Bunu soru olarak sormama gerek yok. Bildiğim şeyler. Beraberiz zaten hep beraber. Cesim abi X-Max'i aldı sıfır. Ondan sonra kendisi Karslıdır bu arada. Buradan tüm Kars'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Bütün insanlara selam. Bütün her yer.
Evet, herkese, Kars'a, her yere, bütün Türkiye'ye selamlar gönderiyoruz buradan. Evet. Motoruyla daha rodajını yapmadan galiba zannedersem bir Kars maceram var.
İstersen
Onu sen bir anlatır mısın bize?
X-Max'leri anlatayım önce. Sonra Tracer'a geçelim. En son buna geçelim.
Ha, seni o yarım kalmıştı. Tamam, onu anlatabilirsin.
Tabi ben X-Max'in düz modelini aldım. Daha sonra model değişti. Dijital ekrana geçti.
Hı hı.
Navigasyonu falan Tex-Max. Sonra ondan aldım bir daha. Ya eskiye aklım gitti. O BMW'leri kullanırken sürat yapıyordum.
Büyük motorlar onun.
Hoşuma gidiyordu. Ulan dedim bir Tracer 9 alayım ben. <laughs> 2020 geçen yıl
Eski günleri bir yad edeyim dedin yani.
2024 model Tracer 9 aldım. O motorun performansından çok memnundum. Yol tutuşundan olsun.
Kırmızı bir motordu.
Evet, kırmızı Tracer 9.
Onu şuraya koyacağız yukarıya. Şöyle güzel motordu.
Ha, Tracer 9. Daha sonra eski günlerim aklıma gelince performans ve sürat.
Evet. Bu arada suratı tavsiye etmiyoruz ama Cesim abiyi vazgeçiremiyoruz.
Ben bir Tracer evet.
Kendisi <laughs> surat hastası. Kazasız belasız diyelim.
Bir Tracer 9 arayayım dedim.
Kırmızı.
2024 model bir Tracer 9 aldım. Ya makine bildiğin gibi değil yani.
Rüya gibi mi diyorsun?
Rüya gibi çok güzeldi.
Evet.
Performans olsun, yol tutuşu olsun, sürat olsun. O Tracer'dan çok memnundum.
Ama X-Max böyle şey gibi o ayrı.
Yani X-Max gönlümde yatıyor. Onun yeri ayrı.
Evet, o evet. Evet, evet.
Şimdi Tracer'ı aldık kardeşim. Ya İstanbul'a gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Ya otobana çıkar çıkmaz 250'ye kadar çıkıyorum kardeşim.
<laughs> Kendimi tutamıyorum diyorsun yani.
Yani tutamıyorum kendimi. Yani sürat yapmadan o 240'ı 245'i görmeden dayanamıyorum, yapamıyorum yani.
<clears throat> Çok keyifli motor. Evet, evet.
Çok büyük zevk aldım ben bu motordan. Nitekim hanımın kulağına gitmiş.
Ama evden izin çıkmadı pek herhalde.
Ha, bu Abla bu motorla 250 yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor derken şikayetler gitmeye başlayınca evet hanım devreye girdi.
Şikayetler gitmeye başlıyor. <laughs>
Ya bu motoru satarsın ya satarsın.
Başka çaremiz yok.
Çaresiz kaldım yani. O aşık olduğum güzelim kırmızı Tracer'ı istemeye istemeye sattım.
Ben hatırlıyorum, istemeye istemeye sattı. Evet. Ondan sonra bakın motor sattığı zaman bir motosikletçi başka bir motor almaya düşündüğü zaman araya bir X-Max illaki giriyor.
He.
Yani hatta bana da söylüyorlar ya senin işte Harley var bende biliyorsunuz. Bütün arkadaşlarım söyler abi bir tane X-Max al. O dursun kenarda. Yani bir X-Max, yani bir motorcunun bir X-Max'i olmalı gibi bir durum var yani. Şimdi X-Max'e geçersek yavaş yavaş Cesim abi.
Şimdi Tracer'ı sattıktan sonra biraz devamlı bisiklet sürüyorum. Biraz bisikletle devam ettim ama motorsuz olmuyor işte.
Evet evet. Olmuyor. Duramadın.
Alışmışız abi, duramıyoruz ya.
Duramadın.
Evet.
Evet.
Böyle bir şey yok. Böyle bir aşk, böyle bir sevda yok.
Aşk, sevda, hastalık ne dersen de artık.
Ya
Ne dersen de
Evet evet.
ne
bırakamıyorsun.
Evet evet.
dersin, kim ne derse desin. Ne yapalım, ne edelim, bekledim işte X-Max'in yeni versiyonu çıksın diye, 2025 model çıksın diye.
En son 2025 model.
Diğer modelde zaten bütün kullanıcıların şikayeti otomatik ön camın olmamasıydı.
Ha, bunda otomatik ön cam var.
Bunda o sorunu giderdiler.
Çok güzel. Bir de bayağı yüksek galiba değil mi?
Otomatik. He. Camları değişik. Bununki biraz daha farklı.
Evet evet. Evet evet evet.
Biraz daha geniş, biraz daha yüksek.
Birazdan detaylı motorların etrafında bakacağız zaten.
He. Otomatik cam da çıkınca hemen bir tane aldım.
Dayanamadım diyorsun, <laughs> gene gittim aldım bir tane.
Ama alır almaz ne yaptım? Hemen Kars'a gittim.
Çok iyi ya. <laughs> Uzun yol. Memlekete bir göstereyim motoru dedin ya.
Tabii.
Daha o hiç 1000 kilometre bile olmamıştı.
Yok yok, 1000 kilometre olmadı. Şimdi buradan Kars'a gideceğim. Düşünüyorum ya, bunun 1000 kilometre rodajı gelecek. Ben bunu nerede yaptım?
Evet. Evet.
Ne yaptık? Kendime bir rota çizdim.
Evet.
Samsun. İlk durak Samsun.
Evet.
Samsun'da Yamaha bayi var. Samsun'a doğru Amasya üzerinden gidiyorum. Yolda giderken Samsun bayisini aradım.
Evet.
Dedim böyle böyle ben Kars'a gidiyorum. <clears throat> Yetişemeyebilirim. Rodaj yapmak da gerekir. Ne yaparsınız?
Evet.
Adam ne dedi biliyor musun sana? Sen yeter ki gel. Ben adam gönderir dükkanı açtırırım. Senin bakımını yaparım. Seni öyle yolcu ederim dedi.
İşte bu.
Çok duygulandım.
Buradan teşekkür ediyoruz.
Samsun bayisindeki arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarım.
Böyle olaylar bakın bir motosikletçinin kalbinde yer yapıyor.
Yapmaz mı?
Sonra da unutmuyor bunu yani.
Hiç unutmuyorum arkadaş.
Yani dolayısıyla bu önemli.
Samsun Yamaha bayisinin sahibi.
Evet, buradan biz de teşekkür ediyoruz.
Güzel bir insan. Ben buradan Samsun'a gidiyorum ama ya motora doyamıyorum ki arkadaş. Mola vermek bile istemiyorum.
İşte bunu duymak istiyoruz. X-Max'le uzun yol.
Sürmeye doyamıyorum. Böyle bir şey yok.
Evet.
Yani affedersin, tuvalet ihtiyacımı gideceğim, ona bile durmak istemiyorum. Neden?
Çok keyif alıyorum.
Doyamıyorum motosiklete. Sürmeye doyamıyorum. Motosiklet aşkı bu işte bu. Ha, sohbetin arasında şunu da belirteyim. Mesleki tecrübemden de faydalanarak arkadaşlara montsuz, kasksız, eldivensiz, pantolonsuz, mümkünse ayakkabıda bunlar olmadan motosiklete binmesinler.
Çok önemli. Evet. Şey yapıyorlar Cesim abi.
Herkesin evladı var, canı var, çoluğu var, çocuğu var.
Evet.
Ben rica ediyorum.
Evet.
Ekipmansız lütfen motosiklete binmeyin.
Şunu şey yapıyorlar Cesim abi.
He.
İşte kask, eldiven hani cezaya giriyor ya. İşte kaskım, eldiveni girdim.
Ya ceza ayrı bir şey. Ceza ayrı bir şey kardeşim.
Ya, yani gerek hepsini giy abi.
Can ya, can önemli ya.
Hepsini giy.
Can önemli olan can ya.
Ceza başka bir şey. Aynen yani.
Canının güveni için yap.
Hepsini giymek lazım.
Polisin, jandarmanın ceza yazacağı için değil.
Cesim abi ben şunu da soracağım. Şimdi Kars'a kadar gittim bu motorla. Süper. Zaten çok keyif aldığın anlatımından belli oluyor.
Evet.
Takribi böyle kaç kilometre hızlarla ortalama gitti? Yani 120-130 gibi gitsek böyle mesela keyifli olur mu?
Şimdi motosikletin bir avantajı var. Sürat iyi bir şey değil. Onu tavsiye etmiyorum.
Evet.
Yollar radar dolu. Kars'a kadar her yerde radar var.
Yani evet, ceza olayı da var.
İster istemez uçarak gidemiyorsun yani.
Evet evet.
Ortalama hız 100, 110, 120 ile gidiyor.
Ama keyif alıyorsun, yeterli.
Keyif alıyorum. Yakıt tüketimi de 3.2.
3.2 mi? Bunu soracaktık.
3.2.
Bu arada Cesim abi söylemiş oldu.
Yani 3.2.
3.2 çok iyi bir rakam yani.
Şu an şehir içi ortalaması, şehir dışı ortalaması 3.2 benim motosikletim.
Yani bu yakıt gerçekten mükemmel bir yakıt şeyi.
Motorumun yol tutuşuna, virajlarda yatışına, frenlerine özellikle çok güveniyorum.
Virajlarda falan beğeniyorsun. Freni soracaktım. Frenlere de güveniyorsun.
Evet, güveniyorum yani.
Koltuk konforuna ne diyorsun?
Koltuk konforu da çok güzel. Özellikle uzun, konfor sele.
Uzun. Konfor sele bunda kendisi şey geliyor değil mi?
Bu orijinalinde var.
Orijinalde geliyor. Hı hı.
Direksiyonla koltuk mesafesi uzun, rahat yani. Bazı motosikletlerde de böyle sıkışıyorsun.
Evet, evet, evet.
Bunda o olay yok.
Ha. Bunda o yok.
Bunda rahatsın arkadaş. İster ön pozisyona gelebilirsin, ister arkaya gelebilirsin.
Rahat rahat istediğin gibi kullan.
Her türlü rahatsın. Yol tutuşumuz güzel.
Süper.
Cesim abi, sana da şöyle geliyor mu mesela bunu kullanırken? Ya bu motor adam sanki bana göre yapmış diyorsun yani.
Ha, şey,
Hani
Maalesef ya.
senin ölçülerine.
özel yani, aynen aynen. Bu X-Max'lerde öyle bir şey var.
Çok iyi. Bak
Ya öyle bir şey var işte bak.
Gerçekten sanki bana göre yapmış bu adam. Hani beni oturtturmuşlar kolunu, direksiyonunu. Bana öyle geliyor.
Erhan'ın yorumu çok önemli.
Bana da öyle geliyor. Aynen.
Neden? Şunu yakalamış motoru kullanırken. Bu arada biri iki eski kasa, biri yeni kasa ama sonuçta motosikletin tepkimeleri aynı. Aynı motosiklet. Hani sana gördüğün zaman hemen hemen aynı.
Hemen hemen tabii.
Erhan diyor ki kardeşim ister 1.80 boyunda ol, ister 1.65, ister 1.90, ister kilolu, ister zayıf, ne olursan ol, bu motosiklet tüm antropometride olan insanlara uygun bir motosiklet. Üzerine bindiğin zaman motor sanki senin için dizayn edilmiş gibi hissediyorsun değil mi?
Evet. Özel, sana özel yapılmış gibi sanki.
Şimdi Erhan bu şeyini paylaştıktan sonra biraz Cesim abi Erhan'la ilgili biraz şey yapalım, yol tecrübesiyle ilgili. Erhan'cığım şeyi soracağım. Senin gitmiş olduğun en uzak yalı X-Max'te neresiydi? Onu bir alayım önce.
Ben geçen yaz işte çocuğumun, benim de Sivas'ta güreş turnuvaları var. Benim çocuğum da güreşçi böyle.
Aa, çok güzel. Aa, çok iyi.
Yeni yetişiyor daha, 9 yaşında.
O zaman manidar bir mekan oldu senin.
Evet, benim için çok güzel oldu.
O zaman selam verin.
Denk geldi.
Adı neydi çocuğun?
Ömer.
Ömer'e buradan selam ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Böyle heykeller senin de diktirmeni istiyoruz, tamam mı?
İnşallah, çok sağ olun.
Hadi bakalım.
İnşallah, inşallah.
Hı hı.
Onun da turnuvası var Sivas'ta.
Evet.
Ben de onu bahane ettim. Ben Sivas'a Ömer'in yanına gidiyorum hesabı.
Hazırım motorla. Hı.
Yola çıktık buradan. Oradan ben Ağrı, Doğu Beyazıt.
Oo, bayağı yol yapmışsın ha.
Oradan aşağı Artvin'e.
O evet, evet.
Oradan Hopa'ya.
Evet.
Hopa'dan da Batum'a. Batum'da dinlendim biraz. Aynı gün içinde gittim zaten.
Gürcistan'a.
Hı hı.
Gürcistan Batum'a.
Allah.
Batum'da da bir akşam dinlendim. Yorgun hissediyordum kendimi. Aynı Cesim abi ya bir iki saat dinlendim mi sanki daha hiç motora binmemiş gibi geliyor. Yol gidesin geliyor yani bir daha.
Bu çok iyi ya. Bu çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Kalktım sabahleyin tekrar motora bindim, Tiflis'e gittim.
Tiflis'e.
Tabii Tiflis'e gittim. Tiflis'te ya aslında ben geçemeyeceğimi bile bile gittim. Hani bir şansımı denemek için gittim.
Hı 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 hı.
Tiflis'te o gün <clears throat> gezdim. Birkaç arkadaş tarihi yerlerin konumlarını attı. Oraları gezdim, dolaştım. Yemeğimi yedim falan. Oradan Kırmızı Köprülü Geçiş diye bir kapı, sınır kapısı var. Kırmızı Köprülü sınır kapısı diyorlar. Bizim Türkler öyle diyor.
Evet, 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 evet.
Artık ismi belki değişiktir.
Öyle bir isim koymuşlar.
Oraya gittim. Orada bir polisler zaten Türkçe biliyor. Geçebilir miyim? Şansımı denedim. O motosiklete maalesef sokmadılar Azerbaycan'a.
Ha ha ha. Ama bu gene de yaptığın kaç kilometre oldu toplam? Tahmini, takribi.
Benim gidiş geliş tam 4000 kilometre oldu. Tam 4000.
Oo, bayağı bir rakam abi. Cesim abi senin kaç bin yapmıştı? Kars gidişin.
Ha, benim 1300, 1300, 2600.
Abi bu rakamlar bakın, yani biz de motor kullanıyoruz. Yani 4000 kilometreler, 3000 kilometreler. Hani X-Max ya bu arada bu iki yani yok 250 cc motorlar.
Tek sefer olduğu için yüksek.
Hani böyle 4000-5000 kilometre yol gitmek için illa 1000 cc, 1500 cc bir motora ihtiyaç var diye bir şey yok.
Yok canım.
Yok.
Yani 250 cc motorlarla bu arada sonbahar, yapraklar üzerimize yağıyor. Çok güzel bir ortamdayız.
Çok güzel.
Gerçekten hani çekimden de ziyade keyifli bir sohbet oluyor.
Eyvallah.
Bu <laughs> benim hoşuma gitti yani. Güzel bir pazar günü geçiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şunu soracağım.
Muhabbet oldu.
Uzun yol gidiyorsunuz. Şimdi uzun yolda en önemli motosikletçilerin beklediği bir durum var. Bu soruyu da sormak lazım. Şimdi bunun yan çantaları yok.
Evet.
Arka çanta koyulabiliyor. Hatta Erhan'ın motorunda arka çanta var.
Benimkinde var.
Şu an gerek görmemiş Cesim abi. Belki koymamış. Dolayısıyla bir sırt çantası kullandım.
Benim sırt çantam vardı. Sırt çantasını bağladım arkaya.
Ha, sırt çantasını arka CC bara bağlayabiliyorsun.
Evet, bağladım.
Evet.
Yani yük alma konusunda selenin altı yeterli oluyor mu?
Ya selenin altı yetiyor zaten.
İnanılmaz bir alan var orada arkadaşlar.
Çift kask alıyor, ortası çift kask alıyor zaten selen.
Göstereceğim birazdan. Evet, evet alıyor.
Ortası da boş kalıyor. Oraya da ufak tefek eşyalar.
Yani bir tane kaskın varsa kaskı giyiyorsun abi zaten.
Eldiven.
Yani sonuçta orası boş oluyor.
Birini giyiyor zaten, arkası boş.
Ama yine de bir yer ayırman gerekiyor. Oraya bir şey koyamıyorsun ama abi. O da bir gerçek yani.
Değil mi? Ha ha.
Kask yeri, tamam kaskı giyiyorsun ama otele çıkacağım, bir yere gideceğim mesela, kaskı koyman lazım olduğu için orada bir boşluk bırakman gerekiyor.
Hı hı. Hı. Ha.
Hepsini dolduramıyorsun. Ama dediğim gibi ben çadırımı arkaya bağlıyorum, eşyalarımı içine koyuyorum. İlla ki bir yer boş kalıyor. Tek kişiysen ama.
Yani bu top case lazım yani değil mi? Arka çanta illa lazım.
Bence lazım. Bence lazım.
Hatta Erhan'ınki biraz da böyle büyük.
Ya orijinal çantası ama zaten benim aldığımda vardı.
Orijinal çantası değil mi? Aynı zamanda CC bar görevi de yapıyor galiba.
Tabii o iki kişi oldun mu çok rahat, arkandaki çok rahat ediyor.
Hmm.
Ben eşimle Marmaris'e gittim geldim mesela.
O süper.
Tabii.
Abi X-Max olanlar çok geziyorlar ya. <laughs> Vallahi billahi abi X-Max de bana bak, bir tane de bana X-Max aldıracaksınız galiba, öyle gözüküyor vallahi.
İnşallah inşallah abi.
Niye biliyor musun?
Cesim abi sürekli tavsiye ediyor.
Yakıt ve konfor.
Yakıt ve konfor değil mi?
Evet abi.
Maalesef.
Ya bir de dediği gibi abi yakıtı hiç düşünmüyorsun yola giderken.
Bakın önemli. Bu önemli.
Yakıt.
Şeyi soracağım. İkinize birden soracağım. Gece yolculuğunu merak ediyorlar arkadaşlar. Gece yolculuğu yaptınız mı?
Şimdi bak gece yolculuğu olur ama ya motorla alakası yok bu işin. Şimdi yazın sinek çok sinek.
Hmm.
Ön cam ve kaskın camını komple sinek pis Sinek kapıyor.
Oo, evet, bu önemli faktör.
Ya
Motor, hangi motor olursa olsun fark etmez.
durup sileceksin, ikide bir de bu tekrarlanma olmuyor.
Tabii tabii.
İnsanın vücudu bitiyor.
Aslında şöyle bir şey var Cesim abi. Yani gündüz süreceksin, gece yakacaksın abi yani.
Gece yatacağım.
Yani doğru yani biz gece sürüşünü Cesim abi de tavsiye etmiyor. Motosiklet camiasını merak ettiği bir konular daha var. Ya bu hurafe midir yoksa gerçek midir bilmiyorum ama herkes bunu şey yapıyor. Bazı motosiklet markalarında var bu. Diyorlar ki bu motosikleti aldığın zaman önce lastiklerini değiştireceksin abi. Bu lastikler yolda tehlikeli falan gibi durumlar yaşıyoruz. Yani Yamaha markasında bu oluyor mudur olmuyor mudur bilmiyorum.
Skuter kullandığımız için ya. Skuter nihayetinde.
Hı hı.
Biz bunda 120 ile viraja girmiyoruz.
Yani evet doğru söylüyorsun.
Bunun lastiği bitse ne olur, bitmese ne olur. Benim kendi açımda, kendi fikrimi söylüyorum. Ben son haddeye kadar kullanmak istiyorum.
Aha.
Mesela şu an benim lastiklerimin zamanı geldi diyorlar.
Evet.
Benim şimdi önümüz kış. Zaten buralarda.
Evet.
Yaza doğru belki değiştiririm.
Ya hiç gerek yok, doğru diyorsun.
Bence hiç gerek yok.
Hem lastik konusunda zaten fabrikasyon Michelin lastikleri var.
Cesim abi sen ne diyorsun bu konuda?
Çok güzel lastikleri
Michelin evet abi.
Oo, Michelin.
var.
Evet, tamam gerek yok o zaman.
Yani.
Gerek yok. Bunda lastik falan değişmeye gerek.
O zaman biz 5. Evet, o zaman biz 5. bölümde bu soruyu her bölümde sorduk biz bu arada bunu. Ben aldığım cevapları şöyle kafamda bir toparladım. Çok nadir markalar için, şimdi markada isim zikretmek istemiyorum.
Hı.
Ülkede zikretmek istemiyorum. Çok nadir markalar için tavsiye ediliyorsa tecrübeli kişiler tarafından değiştirin. Ama onun haricinde %95'inde motosiklete lastik değişmeye gerek yok olarak anladım.
Bence de gerek.
Gerek yok tabii.
Uzun yol tecrübesini soruyorum çünkü iki tane uzun yol yapan motosikletçi bulmuşum, kaçırmayayım diye hep uzun yolla ilgili sorular soruyorum. Şimdi motosikletlerde vibrasyonu ben sormak istiyorum. Neden sormak istiyorum? Vibrasyonsuz motosiklet yoktur arkadaşlar. Bunu ilk önce bir anlaşalım. Hepsinde vibrasyon vardır.
Eyvallah.
Ama bu vibrasyon ne derece motosikletçiyi rahatsız ediyor, ne derece etmiyor, bunu sormak lazım. O kadar uzun yol yaptım motosikletle.
Yaptım.
Kolda uyuşma, bacakta uyuşma, vücutta herhangi bir şey hissettin mi? Yani uzun böyle 300, 500, 600 gidince hiç durmadan tek kontak.
Abi belki buradan Ankara'ya kadar biraz böyle sanki bir vücudunda bir his, ağrı falan oluyor gibi oluyor ama sonrasında zaten ona alışıyorsun.
Hmm.
Ben buna hiç durmadan Sivas'a gittim. Gece çıktım 12'de.
Evet, anlatmıştım.
Sabah 9'da Sivas'taydım. Yani X-Max'te o titreşim, hani adam diyor kolu titretiyor ya da işte ayağı titretiyor. Bunda öyle bir şey yok.
Cesim abi aynı görüşte
Yok,
Oldu mu?
misin?
ben motosikletimde öyle sorunla karşılaşmadım.
Hı hı.
Zaten sık sık ara veriyoruz. 2 saatte bir, 3 saatte bir.
Evet. Evet.
O olsa bile hafiften el uyuşması oluyor.
Deposu 300 kilometre gidiyor.
O da sabit durduğu için yani.
O da normal canım.
Ama motosiklette öyle bir sıkıntı yok.
Motosikletin bakımlarını nasıl düşüyorsunuz? Ben maliyetli olduğunu düşünmüyorum bakımların. Öyle aşırı zorlayıcı bir bakımları var mı? Maliyet açısından soruyorum.
Bakımları gayet normal. Aşırı bir pahalı da değil.
Ona göre.
Her türlü.
Gerçekten ülkemizdeki en yönetilebilir, maddi açıdan da yormayan, üstüne bindiğin zaman 3-4 bin kilometre yolu, rotayı planlayabildiğin bir şey söyleyecektin herhalde sen söyle.
Evet.
Ben şimdi şunu düşünerekten X-Max aldım. Ben uzun yol gitmek istiyordum işte. Azerbaycan, Rusya. Şimdi bir kafamda bir rota daha var benim.
Evet. Almadan önce onu planladın değil mi sen kafamda?
Planladım tabii. Gideyim, uzun gideyim, yorulmayayım. Arıza da yapmasın motor.
Arıza bu olayı işte. Güven.
Arıza şimdi ormanlardan, dağlardan geçtik.
Arıza evet.
Telefonu çekmediği yerler var.
Artçılı sürdün mü hiç? Artçılı arkanda artçı varken.
Tabii eşimle beraber Marmaris'e gittik ilk aldığım zaman.
Hiçbir sıkıntı yaşamadın.
Yok abi, sıkıntı sıfır yani. Saat kaçta oraya varabilirim? Soru işareti sadece o.
Motor yolda arıza yapar mı konusunda kafam rahat diyorsun yani.
Yok, kesinlikle kesinlikle.
Şeyi de soralım. Bu motosikletler için çok önemli değil ama Cesim abiye soralım onu. Neden Cesim abiye soruyor? Çaktırmayın ama Cesim abi hızlı seviyor yani. <laughs> Biraz dolayısıyla ya şimdi bunu yani racing motor değil bu. Bunu hani şey için sormuyoruz ama
Ya Kars'a giderken ben denedim.
bir denedim bastın.
Normal düz yolda 100-135'e 135'e kadar çıkıyor.
Hız motoru olduğu için değil yani merak edenler için soruyoruz. Belli süratlerde ayna vibrasyonu yapıyor mu? Aynada titreme oluyor mu?
Yok.
Olmuyor değil mi?
Yok, öyle bir şey sorun yok.
Sen öyle deyince düşündüm, hiç öyle bir şey de yaşamadım.
Bir düşün.
Kars'tan döndüm. Tek kontak döndüm ama hiç mola vermeden. Sabah 8'de çıktım Kars'tan.
Evet.
Kağızman'dan yani benim bulunduğum ilçe.
Aha.
Gece 12'de buradaydım.
Ha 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 ha.
Kaç saat yapıyor? 16 saat falan.
16 saatte tek kontak gelmiş. Sadece yakıt almış.
Yo, arabayla aynı. Ha,
Aynı arabayla da aynı mesafe.
geldim buraya ama doymadım daha.
Evet. Gene bindim diyorsun yani.
Günübirlik İzmir'e gittim. Çeşme'ye, denize girmeye.
<laughs> Gene gittin yani.
Tabii. Burada Kleopatra plajı var. Evet, sırf oraya gittim.
Orada da yüzdüm diyorsun.
Oraya gitmek için. Bir de oraya gittim.
Çok güzel.
Sıkıntısı sorunsuz. Mis gibi.
Yani uzun yolu seven insanlara X-Max'leri tavsiye ediyor musunuz?
Evet. Tabii ki canım. Tabii ki.
Kesinlikle.
İşte bu kadar. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Şiddetle tavsiye edilir abi. 2023 olsun, 25 olsun fark etmez.
Evet.
X-Max ne diyorduk biz? X-Max candır. <laughs> Evet.
Evet.
Bu Orhan abinin sözü. Orhan abiye de buradan selamlar söylüyoruz.
Biz de selam ederiz Orhan Bey'e.
Evet, şu anda Cesim abinin motorunu çekiyoruz. 2025 model Yamaha X MAX Tech Max modeli. Bakın burada gördüğünüz gibi şöyle gayet de güzel. Cesim abi, X-Max'e aldıktan sonra ilave bir şey yapma ihtiyacı duydun mu?
Hiçbir şeye ihtiyacı duymadım. Sadece telefon tutucu bana lazımdı. Onu da taktım şu an.
Bir telefon tutucu taktım.
Evet.
Başka da bir şey yapmaya gerek yok zaten.
Yeterli bana. Yok yok. Sade seviyorum ben motosiklet.
Evet evet. Sıfır alındığı gibi neyse o. Evet, bu motorla ta Kars'a gidilip gelinmiş. Egzozu falan da çok güzel duruyor. Ekranının kullanımını nasıl görüyorsun Cesim abi? Yani ekranın şeyi nasıl özellikle?
Ekranı gayet güzel. Ekranından memnunum.
Bir açarsan.
Evet.
Oo, gayet güzel. Açılış ekranı çıkıyor Yamaha.
Evet. Burada navigasyon, Garmin navigasyon gayet güzel çalışıyor.
Navigasyonunu kullanabiliyor musun buradan? Garmin. Gayet güzel.
Telefonla bağlantılı.
Evet.
Telefondan adresi giriyorsun, orada yansıtıyor.
Şeyi camı yukarı nasıl kaldırıyorsun? Şeyi, tur camını.
Camı yukarı buradan menüden giriyorsun şöyle.
Giriyorsun menüden.
İndirip kaldırabiliyorsun.
Aa, çok iyi.
Hı.
Evet. Menü tuşu da şurada. Çok elinin altında, kolay.
Şurada. Evet.
İstediğin gibi ulaşabiliyorsun.
Her şey güzel, gayet güzel yani.
Gayet çok güzelmiş ya gerçekten. 2025 model X-Max.
Evet, navigasyonu bu işte.
Navigasyonunu yakından çekelim bu şekilde.
Evet.
Telefon navigasyonuna ihtiyacın yok. Buradan kullanabiliyorsun.
Yok yok, oradan kullanabiliyorum. Her şey var.
Evet evet. Şurada kontak kısmı.
Hı hı.
Evet, gayet proporsiyonu da çok güzel. Kullanımı da çok güzel.
Bagajı açabilirim işte.
Bagaja bakalım bir. Bagaj kapasitesinin ne kadar olduğunu bir görelim. Alt tarafa yazarız bagaj kapasitesi. Aa, bagajın içinde lamba var bak, o çok güzel.
Lambası var, ışıklandırması.
Gösteriyor. Bayağı da büyük bir alan yani. Yan çanta takılmıyor ama yan çanta takılmamasına rağmen çok büyük bir şey alanı var gibi gözüküyor yani, bagaj alanı var gibi.
Bir kask buraya, bir kask öne, şu orta boş kalıyor.
Orta boş kalıyor. Oraya da istediğini koyabiliyorsun.
Buraya da şöyle eşyalarını koyabilirsin.
Eşyalarını koyabiliyorsun. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Evet. Şimdi Erhan'ın motorunu çekiyoruz. 2023 model Yamaha X-Max'in Tech Max modeli. Evet, şöyle bakın, ön tarafı biraz değişmiş. Yeni modelden biraz daha farklı ama sonuçta benzer. Sen ilave bir şey yaptın mı Erhan'cığım şeye?
Ben ilave sadece tur camı taktım ön tarafa.
Yukarıya tur camını yükselttin.
Sinek kaskıma gelmesin diye, rüzgar kaskıma gelmesin diye.
Ha, kaskına gelmesin diye. Buradaki ekran şey galiba manuel kadranlar var.
Evet.
Ortasında da bir yol bilgisayarı var. 2025 modelinde bu ekran tamamen TFT. Kontak kısmı buradan kullanıyorsun.
Çantası var. Burada şarj aleti falan.
Burada şeyler var, küçük torpidoları var. Bagaja bakalım. Bagaj kapasitesi 2025 ile aynıdır 2023'ünün diye düşünüyorum.
Aynı.
Birçok şey koyabiliyorsun bagaja. Işığı bunun da var.
Var, ışığı da var.
Aynı bu şekilde. Açtın mı ışık buradan çıkıyor. Okey. Sen bir de ilave olarak top case koymuşsun herhalde.
Vardı kendi orijinal burada.
Arka... <laughs> Orijinal çantası. Şeyde aldığın zaman bunu veriyorlar mı? Sıfır aldığında veriyorlar mı 2025?
İstersen opsiyonel.
Ha, opsiyonel olarak istersen verebiliyorlar.
Evet. Bir kask daha var.
Aa, bir kocaman kaskı alabiliyor. Evet sevgili dostlar, Bana Motosikletini Anlat video serimizin 5. bölümünün de sonuna geldik. Konuklarımıza teşekkür ediyoruz, Erhan'a ve Cesim abiye.
Biz teşekkür ederiz.
Uzun yol tecrübeleri bizim için çok önemliydi. Bizimle paylaştılar. Yani sizlerle de paylaşmış oldular. Bu video serimiz devam edecek. Abone olursanız, beğeniyorsanız eğer beğeni tuşuna basarsanız, arkadaşlarınıza tavsiye etmek için de paylaşırsanız memnun oluruz. Bizi de motive etmiş olursunuz. Biz de bu Bana Motosikletini Anlat video serimizin devamını daha motive bir şekilde çekeriz. Bu arada ne motosikletçiler bitti etrafımızda ne de motorlar bitti. Daha bir sürü çekimler yapacağız. Dolayısıyla arkadaşlar da beni kırmıyorlar sağ olsunlar. Konuk olarak katılıyorlar. Hem bizim için de bir hatıra kalmış oluyor. Bir de güzel bilgiler ve tecrübeler vermiş oluyoruz sizlere. O zaman ne yapıyoruz? 6. bölümde acaba kim katılacak? Hangi motosikletçi acaba hangi motor olacak? Bu sürpriz. Bunu bilmiyoruz. Benim her zaman bir mottom vardı. Neydi bu mottom? Videoları kapatırken söylüyordum. Herkese selam, takibe devam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hendek'ten selamlar.